Arkadaşlar bu soruda bir parça verilmiş. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde mecaza yer verilmemiştir diye sorulmuş. Verilen parçayı inceliyoruz. Modern Türk şiirinin tarihsel serüvenine göz attığımızda bugünün şiir dilini kuran ve onun anlatım olanaklarını esnetip genişleten kuşağı hiç düşünmeden ikinci yeni olarak yorumlayabiliriz. Burada göz atmak derken, esnetip genişletmek derken mecazlı ifadeler, yani gerçek dışı söylemler vardır. Ee, gerçek anlamının dışında kullanılan kelimeler, kelime grupları birinci, birinci cümlede bulunmaktadır. Garip akımının şiire kattığı gündelik konuşma dili özellikle ikinci yeni çizgisinde daha da netleşti ve ölçü ile aruzun tıkandığı ve artık yetmediği noktada şiire taze kan aşıladı. Burada taze kan aşıladı derken, ikinci yeni çizgisi derken çizgi, çizgi kelimesine dikkat edelim. Burada da mecaz anlamda kullanılan kelimeler var. Böyle bir katkının şiiri, şiiri taşıdığı yerde şüphesiz ki yeni anlatım biçimleri ve farklı bakış açılarının içleri, izlerine rastlamak mümkün. Bakış açılarının izleri derken burada gerçek anlamda izden bahsedilmediğine göre mecaz anlamda kullanılan bir kelime var. Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat gibi dönemin önde gelen şairleri ilerleyen dönemlerde başka bir şiirin izini sürseler de ikinci yeniden aldıkları lirik ve coşkulu anlatımdan vazgeçmediler. Başka bir şiirin izini sürmek derken gerçek anlamda bir izden bahsedilmediğine göre yine mecaz anlamda kullanılmıştır. dört numaralı cümlede bu kelime. Beşinci cümleyi inceliyoruz. Bu durumu yalnızca şiirlerinde değil, edebiyatın öteki türlerinde de devam ettirdiler. Evet, beş numaralı cümlede mecaz anlamda kullanılan herhangi bir kelime bulunmamaktadır. Dolayısıyla cevabımız bu soruda E seçeneği olmaktadır.